Ilgaz, ne olur bul onu. Yalvarıyorum bul. Eren niye buradasın? O seni bulurdu ya. O bizi bulurdu. Ne olur bulun. Yalvarıyorum bulun varsa.
Sana söz veriyorum bulacağız Derya.
Sayın savcım, bu Igor Efendi Rumeli Kavağı'nda teknede yakalamış bizimkiler. Ülkeden kaçıyormuş şerefsiz. Şimdi emniyete giriş yapıyorlar.
Derya'm. Derya'm ne olur bırakma kendini, tamam mı? Ne olur yapma böyle.
Otur geç. Herkes bir çıksın dışarı. Kapat kapıyı da.
Dışarı Ceylin.
Amacın ne? Amacın ne? Tetikçioğlu'nun intikamını almak mı? O yüzden mi düştün Özge'nin peşine? Pars'ın peşine? Sana üç dakika veriyorum. Derhal bana Pars'ın nerede olduğunu söyleyeceksin. Ve kimseye zarar vermeyeceksin. Başsavcının yakınlarından birinin saçının teline zarar gelirse, birinin kılına zarar gelirse, seni insan görmeyeceğim pis bir deliğe tıkmak için elimden ne geliyorsa yaparım.
Sen her şeyi yanlış anlamışsın savcı. Benim davam başsavcıyla değil, senle.
Ben sana ta bu işin başında dosyayı kapat dedim. Her şey senin yüzünden. Benim işim de senin yüzünden battı. Benim oğlum senin yüzünden öldü. Yani not sanaydı. Savcı, sana git gel morgun yolunu ezberleteceğim. Gidip gidip sevdiklerini teşhis edeceksin. Aynı ben gibi. Bütün sevdiklerini tek tek.